Bu yıl kış mevsiminin geçtiğimiz yıllara göre daha sert geçmesi aktarlara olan ilgiyi arttırdı. Vatandaşlar soğuk kış günlerini hastalanmadan geçirmek için genellikle ıhlamur, zencefil, zerdeçal ve adaçayını tercih ederken aktarlar özellikle ıhlamurun olmazsa olmazlar arasında yer aldığını belirtiyor. Kışın genelde bitki çaylarına daha fazla ilgi olduğuna dikkat çeken aktar Muharrem Kan, vatandaşların şu sıralar ıhlamur, zencefil, zerdeçal ve adaçayını daha çok tercih ettiğini söyledi.
Bunun olmazsa olmazı biliyorsunuz ıhlamur. Her evde, yani her evde olması gereken bir baharat grubunun en önde gelen mallarından biri. Ihlamur bir defa kaynatılıp içilecek. Eski usuller gibi sabahtan akşamdan yarına kaynasın olmayacak. Bunun içine bazen ekonomik olarak tabii daha yararlı zencefil, zerdeçal, havlucan kökü, bunlar da katılırsa işte hatmi çiçeği daha verimli ve daha çözümlü neticeler alınabilir. Son zamanlarda bir akım oluştu. Kozalak şurubu. Bu da ciğerlerin bakımı ve temizlemesi için, çok önerilen bir şey oldu. En şu anda revaçta en çok sattığımız ürün kozalak şurubu olarak bunu öneriyoruz.
Genelde nelere faydası?
Öksürük, ciğerleri temizleme ve bronşların açılması için balgam sökücü olarak kullanılıyor. Bu bilhassa şu an koronavirüsün artık alan bu ağır grip geçiriyor dediğimiz hastalar için bir numara önerdiğimiz bir üründür bu. Başta gelen ıhlamur, zencefil, zerdeçal, işte adaçayı, hatmi çiçeği. Hatmi çiçeği de çok özel bir öksürük tedavisi için en değerli bitkilerden biridir. Bunlarla beraber yeterlidir. Bir de yapıldığı zaman limon sıkılıp içilebilir. Eğer adaçayı, karanfil, lende boğaz gargaraları, hani boğazım ağrıyor, boğazımda gıcık var falan dediği zaman adaçayı ve karanfil karıştırarak gargara yapılabilir.
Bunların revaçta
Bunların şu anda evet, şu anda en çok sattığımız, en yoğun olduğu dönem.
İhlamur adaçayı zaten eskiden beri herkesin bildiği bitkiler olduğu için ihlamur adaçayının yan etkisi yok. Yalnız ihlamur adaçayına az limon katarsa daha iyi olur.
Genelde herkesin de bildiği gibi belli başlı ürünler var aslında. Hani bu kış aylarına girdiğimizde öksürük, grip, nezle, boğaz enfeksiyonu vesaire. Bunlar için doğal tedavi yöntemleri var. Başlangıçta mesela ıhlamur, zencefil, zerdeçal, işte tarçın karışımı olur. Mesela ayva yaprağı, hatmi çiçeği. Bunlar öksürük, grip için çok iyi gelen ürünler. Biz bunların hazır karışımlarını da satıyoruz. Ama müşteri diyor ki benim diyor tarçına alerjim var diyor, misal veriyorum. Biz onun isteğine göre de karışım yapabiliyoruz. Genelde doğal kullanmakta fayda var. Çünkü biliyorsunuz ilaçlarda tamamen böyle kimyasal oluyor, yan etkisi oluyor ama bitkinin yan etkisi olmaz. Bir de kaynatmadan özellikle söyleyeyim.
Bitkiyi yanlış yapıyorlar. Bazen kaynatıyorlar. Kaynatırlarsa özelliği gidiyor. Bunu demleme yoluyla, yani kaynamış suya atarak demleme yoluyla yapmalarını öneririm. Ve emin olun kış aylarını daha sağlıklı bir şekilde atlatacaklardır. İçimi güzel, misal veriyorum, bir melisa çayı veya bir papatya çayı biraz daha sakinleştirme özelliği var veya bir ıhlamuru. Siz illa hasta olduktan sonra tedavi olayım diye değil de hasta olmadan önce de bunu günde bir bardak içseniz bile en azından sizi kış ayında hastalanmadan, herhangi bir mikroba yakalanmadan atlatmanızı sağlayacaktır. Çay olarak tüketmekte zorluk çeken müşteriler de oluyor. Onlar için de aynı ürünleri, mesela zencefil, kuşburnu, zerdeçal, tarçın, işte polen, arı sütü, bunlarla ilgili karışık olarak macun da yapabiliyoruz. Hani en azından sabahları aç karnına birer kaşık macun olarak bal gibi de tüketebilirler. Bu da çok faydalıdır, öneririm. Bu tip ürünleri öneriyoruz biz arkadaşımıza, eşimize, dostumuza ama hepsine önerim şudur. Bir ürünü doğal almak istiyorlarsa mutlaka güvendikleri bir aktardan temin etmelidirler. En azından güvendiği aktardan alırsa daha sağlıklı, daha güvendiği ürünleri almış olurlar.